Geldik. Let's ducking go. No no no. İyi, burada can kaybetmedik. Dört canımız var. Çok iyi gidiyoruz ha. Vallahi çok iyi gittik. Merhaba. Günah makinesini nasıl buldun günahkar? Teslim ol ve seni özümsemesine izin ver. Hayır, bekle. Sakın pes etme. Bizi buradan çıkarman gerek. Ayrıca ben hala kahvemi bekliyorum. Umudu bırak. Onun kaderi mühürlendi. Sevgili Judgment, bu adam bunu bilmiyor olabilir ama o bana ait. Ona zarar vermesen olmaz mı? Sessiz ol. Gerçek iş başlamak üzere. Ha, bunun kısa süreceğini düşünmemiştim zaten. Hiç merak etmeyin. Bu kadar kolay olamazdı değil mi? Oh no. Oh no. Ah. Can kaybettik. Oh no. Oh, hayır. Oh hayır. Güzel. Geçtik. Sizi saran bu zincirler senin buraya getirdiğin şeylerden yapıldı. Egon. Aç. Ha, Egon. <laughs> İngilizce bir şey zannettim. Egon. Aç gözlülüğün, şehvetin. Sen kendi işkencecinsin. Yeter. Yüksek savcı, savcın. <laughs> Hayır. Yüksek savcı, sana hemen durmanı emrediyorum. Cezalandırmanın üzerinde yetki standardı yoktur. Devam et Judgment, yıkılıyorsun. Ateş ediyorsun. Evet, lütfen devam et. Şimdiye kadar bu en iyi madde. Lanet olası cehennemin kraliçesi olmam gerekiyordu. Neden kimse beni dinlemiyor? Blush. Hayır, bu daha zor olacak. Bunun daha zor olacağını hepimiz biliyoruz çocuklar. Ama geçtik ne hikmet. Oh my god, hayır. <laughs> Ya ama yok artık. Hayır. Hayır, en baştan olmasın lütfen. En baştan mı? Hah, iyi değil.
Yazık ölüm kendisi sayılır.
Of, ne öldük be.
Yapabiliriz. Onu. Bir dakika. Ah, bir canım gitti. Neyse, sıkıntı yok, geçtik. Gerçekten bu kelepçeleri kırabileceğine mi inanıyorsun? Bilmen gerekirdi. Umut hayal kırıklığına sebep olur. Hayal kırıklığı da umutsuzluğa. Umutsuzluk zinciri en lezzetlisidir. Lanetli olmalısın Malinka. Daha yine, daha yeni inek bir dostun oldu ve o şimdiden hapı yuttu. Şansımı biliyorum. Hiç değilse daha önce Nekropolis oynamış. Olanları düşününce onu kendim için saklamam gerekirdi. Evet, yaptığın her şeyden dolayı pişman ol. Saçını yaptığın şekli çok beğendim. Bu kıyafet öldürür. on üzerinden on. Hangisini diyelim? Emin.
<laughs> Bence bu kıyafeti öldürür diyelim ben.
Abi kıyafet dediğin bir şey yok ki Allah aşkına, sadece e, yani avret yerini kapatıyor <laughs> bir tek, başka hiçbir şey yok. Ama eminim zırh statlarında yüz yazıyordur.
Zaten o yüzden öyle diyelim bence.
Hadi diyelim o zaman. Yalanlar! Onlar seni kaderinden kurtaramaz. Neyse ya, üsttekini diyorum. Biliyorum, bu yüzden dürüstçe konuşmuştum. Öyle mi? Bu durumda e, teşekkürler sanırım. Şimdi acı çekme kısmına geri dönelim. Devam ediyoruz. Allah. Allah. İyi. İyi gidiyoruz Emin. Emin iyi gidiyoruz. Ha Emin. Nazar değecek.
Abi yayın bana geç geliyor. Şu an iyi gitmiyorsun. Heh, tamam.
Emin şu an iyi gitmiyorum. Onu bilmen lazım. Onu. Hadi be, yapabilirim.
Sanki belli bir süre lazım bu kadar.
Hayır.
Merak ediyorum. Bu dokuzuncu bölüm değil mi?
E bu dokuz, evet.
onuncu bölüm ne?
<laughs> onuncu bölümde bir şey olduğunu zannetmiyorum. Bence onuncu bölüm bitiş kısmı. Çünkü orada bütün kızları ele geçirdiğimiz bir illüstrasyon gösteriyordu. Biraz spoiler yedik az önce. Güzel, bu sefer iki canımız var.
Birisi cidden, birisi cidden Ferhat nasıl yazmış?
Duyamadım.
Birisi sohbete cidden Ferhat suresini yazmış.
Vallahi nedense hiçbir şey anlamıyorum Emin dediklerinden.
Sesim tam gelmiyor mu benim ya?
Sesin geliyor ama böyle nasıl desem sanki böyle tost makinesinden konuşuyormuşsun <laughs> gibi geliyor.
Yakın.
Gerçek acı başlamadan önce son sözünü söylemek isteyen var mı? Pişman olduğum tek şey seni daha önce aramamış olmak. Oyunda çok <laughs> özlü sözler var. Senin tarafından cezalandırılmak bütün günahlara değer. Hmm, ikisi de aynı yere varıyor. Ucuz yaranma numaralarını kes. İşimi zorlaştırıyorsun. Anladığım kadarıyla bölüm zaten zor olduğu için bu karakterdeki diyalogları e, ikisini de doğru yola götürür şekilde ayarlamışlar. Ucuz yaranma numaralarını kes. İşimi zorlaştırıyorsun. Ama kahretsin, harika gözlerin var. Gözü <laughs> bembeyaz. Saçını ne kadar sevdiğimden bahsetmiş miydim? Ya bahsetmiştim ama biz o seçeneği seçmemiştik. Ama kahretsin, harika gözlerin var. Bak, gerçekten bunu yapmak istemiyorum. Ama sözleşmem var. Hiçbir şey senin lanetini engelleyemez. Her neyse, işkenceni birkaç yıl erteleyebilirim. Tabii eğer cehennemden ayrılır ve burayı tekrar rahatsız etmezsen. Kaderlerimiz bir. Seni öldüreceğim ve sen acı çekeceksin. Ama bugün olmasına gerek yok. Bu yüzden kendini şanslı say ve gözümün önünden kaybol. İyi de harem. Sana gitmekte özgürsün dedim. Kaybol. Yalakalık level. <laughs> O sayıyı okuyamam. Ne? Beni de mi haremine davet etmek istiyorsun? Saçmalama. Çatını seni işkence ederek öldürmek için kan yemini etmiş ölümsüz bir acı avatarıyla paylaşır mıydın? Çatı demek istediği ev. De orada çeviride bir sıkıntı çıkmış. Başka türlüsü aklıma gelmedi bile. İnan bana haremimde bile daha fazla kötülük var. Bekle. Sen ciddi misin? <laughs> Dans eden <laughs> gardiyanlara bak. Uygun ritüellerden ne kadar uzakta olduğumuzu göz önüne alırsak belki bir şans verebilirim. Oo, bu Pokemon'u da kaptık. Hadi bakayım. Böylece yolculuğun sona ermiş oldu. Kızları cehennemden başarıyla aldın. Ağzımızı burnumuzu kırmışlar. Ve bu olaydan itibaren Helltaker, cehennem toplayıcısı adını aldın. Bu her neyse yaşamak için kolay bir ömür olmayacak. Adam bitmiş lan. <laughs> Kısa ve acı dolu do- kısa ve acı dolu olacağını seni temin ederim. Ama nasıl yaşarsan yaşa zaten acı dolu. Kısaca hala yaşıyorken biraz eğlenmeye çalış. Oo. Önlüğüm var, yemek yapabilirim.
Görüyorum ki başka bir panket, pankek parçası daha bitti. Ve bu çok güzel. Yardım için teşekkürler. Lafı bile olmaz. Hiç değilse bu kadarını yapayım. Ayrıca söylemem gerek, hala onları nasıl bu kadar mükemmel incelikte yaptığını çözemedim. Ve onları havada döndürme şeklin mutlaka biraz büyücülük içeriyor olmalı. Tecrübe. Evet tabii. En iyisi git ve herkese pankeklerini ver. Vereyim. Herkesle konuşabiliriz. Pankek. Okuduğun şey romantik komedi mi?
Çok güzel tasarlamışlar burada bunu.
Değil mi? Çizimler falan çok güzel. Spider Season, örümcek sezonu. Daha önce böyle romans gibi şeyleri duymamıştım. Bu gördüğüm en sapıkça şey. Belki de bunca zamandır yanlış şeyler yapıyordum. Ne? Benimle çıkmak mı istiyorsun? Senin her zaman sapık bozuntulardan birisi olduğunu biliyordum. Pankek. Harika. Ayrıca bir sorun var. Gönder gelsin. Kızlar gözlüklerini asla çıkarmadığını söylüyorlar. Nedeni ne? Az önce gördük sanki gözlerimizi. Ben de aynısını sana soracaktım. Ha ben mi? Bunun sebebi kör olmam. Aa, oha! Bilmiyordum bunu. Gözlere bak. İşte benim hikayem. Seninkini paylaşır mısın? Belki bir gün. <laughs> Biz görüyoruz. Aa hadi ama kızlar çoktan üzerine bahis oynadılar. Eğer lazer görüşün yoksa on dolar kaybedeceğim. Kaybettim bile. Pankek ve kahve. Sonunda kahveyi aldı. Ah, artık yorgun şeytan yok. Yine de yine mi fazla demlemişim? Ah hayır, aslında oldukça iyi. Hatta bu sefer oldukça düzgün filtrelemişsin. Devam et ki parmakların kırılmadan bu sağ kalmayı başarabilesin. Tabii. Tabii mahvetmek istersen çekinme. Yerel hastane şimdiye kadar oldukça iyi tedavi ettiğini kanıtladı. Sonraki beş on beşte double espresso, doğru mu? Hatırlamak senin işin, benim değil. Oğlum resmen köle olmuşuz lan. <laughs> Kareme bak.
Topladığımıza pişman <laughs> oldum.
Aynen. Pankek. Birlikte oynayabileceğimiz yeni bir strateji oyunu bulmanın ne kadar zor olduğunu biliyor musun? İnsanların ürettiği hemen hemen her şey ya yarım yamalak bir devam serisi ya da boktan bir soygun. Yine de onları oynamak istiyorum. Ben de ne yazık ki. Bolca alkole ihtiyacımız var. Boş ver, vişne suyu içelim. Pankek. Tabii, ancak biraz ateş kullanmalıyım. Evde sigara içmek yasak. Yoksa ne olur, cezalandırır mısın? Hadi durma, ben kötü bir kızım. Bundan zevk alıyorsun değil mi? Hayır, bunu seslendirmeyeceğim.
Pankek. Arkadaki müzik böyle ne bileyim Minecraft kanallarındaki intro <laughs> müziklerine benzedi bir an. <laughs>
Efe oyundan.
Ne zamandır buradayım? Birkaç haftadır. Bitmişsin oğlum sen. Aynı bizim gibi. Sonsuza kadarmış gibi geldi. Gördüklerim, yaptıklarım. Bunların üzerine olağanüstü bir rapor yazabilirim. Ama bana kimse inanmaz. Bu çok gerçeküstü. Ah. Ve araştırmalarım sadece yüzeysel, yüzeysel çizikler. Bugünkü çalışmalarımda bana katılmak ister misin? Çok fazla çalışıyorsun, pankeklerini ye. Arkadaşlar yüksek lisans tezi yazmak böyle zor işte. Pankek, batırdık. Yine mi komşuları taciz ediyorsunuz? Ne yaptınız? Neden kapıda polis var? Ne yaptınız oğlum? Pankek, günahkarlar alanımıza girmek istiyor. Onları dışarı çıkarmalı mıyım? Gerek yok, bununla ben ilgilenirim. Tabii ki, keyfine bak. Niye geldi acaba? Polis, açın kapıyı. Oo, bunda areme alabilirim. Aç, oyunun sonu açma. Hmm. Açma dersem ne olacak? Ölecek miyim? Açma diyeyim. İçeride olduğunuzu biliyoruz. Kapıyı açın hemen. Ha bir dakika. Ha tamam. Açınca bitiyor. Tamam, okey. Pankek. Aa teşekkürler. Ancak yine de sorularımız var. Bayağı pankek yapmışız. Çiğ köfte dürüme benziyor gerçi. Neyse. Ve işte bu Helltaker'ın hikayesiydi. İyi ve eski good oldu tabii ki. <laughs> Beelzebub, Beelzebub nasıl okunuyor bilmiyorum, tarafından anlatıldı. Çok saçma bir hikaye biliyorum. Dürüst olmak gerekirse aslında düpedüz iğrenç. Öyle. Korkunç insanlar hakkında korkunç bir hikaye. Ancak belki sen içerisinde eğlenceli bir şeyler bulabilirsin. Belki bir iki kahkaha. Yine de bu eski sineği tuttukları için şirkete teşekkür ederim. Sonrasına kadar. Son. İşte oldu. <laughs> Bu da ne? Sonunda birisi portalı mı açtı? Merhaba küçüğüm, ben Beelzebub. Ve sen de seçilmiş kişi olmalısın. Cehennemin kralı. Bunun anlamı ben senin mütevazı... Mütevazi değil, mütevazı. Ben senin mütevazı hizmetkarın haricinde bir şey değilim. Bu geçite girin ve hakkınız olan tahtı alın. Hey, bu tek yönlü sürgün portalı değil mi? Aha, astroloji. Bel ve burada yüzünü tekrar görmeyeceğimi ummuştum. Duygularımız karşılıklı benim sevgili Lucy'm. Eski arkadaşın mı? Sakın sürülmüş Beelzebub'dan gelen tek bir kelimeye bile inanma. Şeytanların en tehlikeli türü. Uçurumun içinde sonsuza dek mühürlü. Justice'e sor. O zamanlar eskiden yüksek savcıydı o. Bu harikaydı. Keşke destansı savaşı görebilseydiniz.
Eğer portaldan içeri adım atarsan ruhun da hapsolur. Orada seni sadece delilik bekliyor. Bir dakika. Bir süredir buradayım ve hiç deliliğe rastlamadım. Büyük hayal kırıklığı gerçekten. Biraz delilik canlandırıcı olurdu. Burada bulabileceğin tek şey karanlık ve yalnızlık. Bu haşereyi görmezden gel. <laughs> Haşere. Portalı yemekten sonra ben kapatırım. Bir gün dışarı çıkacağım. Biz hazır olacağız. İlginç. Ne oldu? Kendini boşlukla çevrili buluyorsun. Varlığını bile bilmediğin karanlığın tonları. Aa, <laughs> hayır. Kapatırım demişti, biz girdik. Onları görmek yerine hissediyorsun. Görmek artık bir kavram değil. Sonra aniden hastalanıyorsun. Hem de insanlığın bildiği tüm hastalıklara. Ama ölmüyorsun. Ölmek de artık bir kavram değil. Vızıltılar duyuyorsun. Binlerce sinek etrafını kuşatıyor. Sonra iğrenç bir dalga sana vuruyor. Bu tatlı koku karşı konulmaz, dayanılmaz. Ancak gelecek yıllar boyunca bunu sevmeyi öğreneceksin. Şimdi ne var? Bekle, ne? Sen nasıl yaptın? Bunu yaptığına inanamıyorum. Cehennem kralı saçmalığını gerçekten yedin mi? <laughs> Hayır, bu kadar basit olamaz. Öyleyse niye? Bekle, düşünmüyorum. Gerçekten bilmek istiyorum. Öngörülebilir bir gelecek için kendimizi buraya sıkıştırdığımızdan beri bence uygun bir tanışma yapılmalı. Benim bir sürü adım var. Yüce Veba, Çürüme Müdürü, Sineklerin Metresi. Kü... Bekle, ne kadar da kabayım böyle. Bir konuğum var, kendime çeki düzen vermeliyim. Aa, oha değişti. İşte bence bu formu sohbet etmek için bir tık daha rahat bulacaksın. Nerede kalmıştım? Seni de mi alacağız? Hayır. <laughs> Aa evet. Ayrıca sineklerin metresi ve Kızıl Kraliçe. Seninle tanıştığıma mutlu oldum. Ben bunu hep erkek sanmıştım. Uçuruma hoş geldin. Kendini evinde say. Bir fikrim var. Sana şatomun etrafını göstereceğim. Bence bu yere yaptıklarımı çok seveceksin. Evet, kendimi inş- kendim inşa ettim. Karanlığın dokumasından neler yapıldığına şaşıracaksın. Uçurumsal sürgün en tuhaf hobileri aramana neden oluyor. Hey, yeni fark ettim. Yanında bir şey getirdin. Bunu yapabileceğini bilseydim biraz şeker isterdim. Şeytanlar şekere bayılır. Ee, çikolatalı pankekler. Bunda da şeker var. Başarı. Bu hayatımın en güzel günü. Ve bu Helltaker'ın hikayesiydi. İyi, yaşlı Beelzebub tarafından senin için anlatıldı. Lütfen bu hikayenin sonunda kendini hikayeye koyduğum için affedin. Biliyorum, biliyorum. Benim hakkımda bir hikaye olmamalıydı. Sadece kendimi tutamadım.
Soruların olduğunu tahmin ediyorum. Bu gerçekten oldu mu? Helltaker gerçekten nerede? Belki sen Helltaker'sındır. Uçurumda geçirdiğin bunca yıldan sonra unutmuşsundur. Ya da belki sen hiç var olmamışsındır. Ve ben sadece kendi kendine konuşan zavallı, yaşlı bir <laughs> hikayenin sağlığı için bazı soruların cevaplanmaması iyi olur. Sonrakine kadar. Son. <laughs> Garip bir oyundu.